Evet. Selamünaleyküm beyler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Haliniz vaktiniz yerindedir. Neyse, bugün biraz nasıl diyeyim dert yanmak için bu videoyu çekiyorum. Konumuz şanlı Türk tarihi. Şimdi kalkıp size burada tabii ki de Türk tarihini anlatmayacağım ki şöyle bir şey var. Kendine Türk diyen herkesin tarihini bilmesi gerekiyor. Eğer ki tarihini bilmiyorsa kardeşim açsın kapısını, balkondan aşağı atlasın, yaşamaya hakkı yoktur. Bence yani. Yani zaten şeyin bir lafı var ya, Kurtlar Vadisi'ndeki Doğa Bey'in, atasını tanımayan it peşinde gezer diye. Onun gibi bir şeydir kardeşim benim gözümde. Onun dışında bugün dert yanmak istediğim olay tamamen şeyden kaynaklı. Nasıl diyeyim? Yani bizim neden bu kadar şanlı bir tarihimiz olmasına rağmen biz bu tarihi dizilerde, filmlerde doğru düzgün gösteremiyoruz tarzında. Hani tamam, hani yapımlar var ama doğru mesela şey var. Muhteşem Yüzyıl diye bir dizi vardı biliyorsunuz. Kanuni Sultan Süleyman'ı anlatacaktı sözde ama <laughs> baktığın zaman tamamen bir aşk üçgeni gibi bir şeydi dizi. Abi, Kanuni'yi anlatalım diye yola çıkıp da yani tamamen Kanuni'yi o kadar Kanuni döneminde Avrupa'nın korkudan <laughs> ayakları titriyordu. Kanuni geldi gelecek ağzımıza sıçacak diye. Ama dizide anlatılan abi işte Kanuni haremde bugün kimi <laughs> kimi götürsem diye bakıyor gibi bir şeydi kardeşim. Yani bu kadar anlatılmaz yani. Anlatacaksan doğru düzgün anlat. Yani bunu şöyle düşün. Yabancı biri izlese mesela, tarihten haberi olmayan biri izlese adam der ki ulan bizim korktuğumuz Türklere bak, bütün gün haremde karı kız peşinde koşuyormuşlar yani baktığın zaman. Bu bir kötüdür. Kötü bir anlatıştır. Böyle diziler yapılmasın yapılacaksın. Doğru düzgün. Son dönemlerde yapılan dizilere bakarsan işlerinden en güzeli bence şey bu. Fatih Sultan Mehmet'i anlatan Fetihler Sultanı Mehmet var ya, o bence geçerli bayağı, ben onu takip ediyorum. Sezon finali var gerçi de. Yani tarihe en yakını o. Hem Fatih Sultan Mehmet'i canlandıran abi de o karaktere yakışıyor. Yani neydi onun ismi? Serkan Çayoğlu muydu? İsmini unuttum, kusura bakmasın. İsmini hatırlıyorum da soy ismini hatırlayamadım şimdi. Ama yani gerçekten Fatih karakterini canlandıran bir abi. Yani yakışıyor o karakteri. Kaldırabiliyor. Herkes kaldıramaz. Yani şimdi burada mevzu şey abi. Dediğim gibi mesela bizim neden bir Game of Thrones tarzında bir dizimiz yok tarihimizi anlatan? Hani muhteşem bir tarihimiz var. Size şunu söyleyeyim. Yani eğer ki bu tarih başka bir devlet elinde olsa, özellikle Avrupa'da falan ya da Amerika'nın elinde olsa, kendi tarihi bu kadar şanlı olsa var ya neler anlatır. Amerika'ya baksana abi. Yani tarihini topu topu bir İkinci Dünya Savaşı'na katılmış lavuklar. Onda da yani baktığın zaman 200 tane filmi var <laughs> Amerika'nın.
Şey anlatan, İkinci Dünya Savaşı'nı anlatan hepsinde bir Amerikan kahramanı çıkar. Bir sürü sayarsın burada. Sanki dünyayı Amerika kurtarmış gibi İkinci Dünya Savaşı. Ama tamamen algıdan tabii. Adamların elinde medya gücü olduğu sürece abi biz bir şey yapamayız yani. Bizim için bu göz bizi de ele geçirmişler yani. Şimdi mesela kötü bir örnek vereyim size. Bu gülünecek bir şey değil, gülmeyin beyler. <laughs> Elimizde iki tane fotoğraf alsak mesela birinde Yavuz Sultan Selim'in fotoğrafı olsa, birinde Jon Snow'un fotoğrafı olsa, dışarı çıksak, gençlere sorsak, desek ki bunlar kim? Herkes Jon Snow'u tanır ama Yavuz Sultan Selim'i tanıyan belki 5-6 tane çıkarsa çıkar. O da <laughs> yani iyi bakarsak çıkar. Kötü bakarsak hiç çıkmayabilir. Yani bu kötü bir şeydir baktığımız zaman. Yani bu kadar tarihi olup da hiçbir şey anlatılmaması kötü. Onun dışında abi bence şey de yapılması gerekiyor bence. Nasıl diyeyim? Mesela çocukluktan bir şeyleri göstermek lazım aslında. Mesela benim çocukluğumda şeyin animasyonu vardı yani. Bu Çanakkale Geçilmez diye bir animasyon vardı. Benle yaşıtlar bilir. Onun dışında İstanbul'un fethini anlatan bir animasyon vardı. Yani çok hani kaliteli bir şey değildi ama yani o döneme göre güzeldi yani. Şimdi yıl olmuş 2025, baktığın zaman şöyle güzel bir animasyonumuz yok. İstanbul'un fethini anlatan ya da Çanakkale destanını anlatan. Bu bizi nereye getirir abi? Dibe götürür. Niye? Tarihini tanımazsak olmaz ki kardeşim yani. Ya bir de insanlarda şöyle bir şey de var yani. Şimdi fazla siyasete girmeyi sevmiyorum. Siyaset konuşmaktan da nefret ederim ama yani baktığın zaman insanları da şey ayrımı var. İşte bir taraf Mustafa Kemal Atatürk'ü tutuyor, bir taraf Osmanlı'yı destekliyor. Kardeşim bu tamamen saçmalıktır. Neden derseniz abi ikisi de bizim atamızdır. Mustafa Kemal Atatürk de buradadır. Osmanlı padişahları da buradadır. İkisi de kalbimizde yeri vardır yani. Onlara ayrım yapmaya gerek yok. Beyler öyle siyasetçilerin şeyine uyup da ayrım yapmayın yani. Ben Atatürk'ü seviyorum, Osmanlı'dan nefret ediyorum diye bir şey yok yani. Hem Atatürk'ü sev hem Osmanlı'yı sev. Kardeşim yani buradaki bizim konumuz tamamen şey tabii. Neden doğru düzgün filmlerimiz, dizilerimiz yok tarihle ilgili? Bir dönem şey gelecek diyorlardı bu 2019'da falan. Göktürk üçlemesi gelecek diyorlardı. O da dümen oldu herhalde. Bilgisi olan varsa yorumda belirtsin beyler lütfen. Yani ben baktım gerçi de video çekmeden önce pek bir şey bulamadım onunla ilgili. Herhalde iptal oldu o. Çıkmayacak mı ne yapacak bilmiyorum da. Ama çıkacaksa da kardeşim kaliteli çıksın. Öyle Muhteşem Yüzyıl gibi rezil etmesinler yani. Gerçekten yatırım yapılarak çıksın. Mesela şöyle örnek vereyim. Mesela benim kanalımın ismi de Sherlock'tan geliyor da.
Sherlock Holmes baktığın zaman abi kurgusal bir karakter değil mi? Ama ne yapıyor abi? Bu İngiltere'nin devlet kanalı var. BBC miydi? Yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Adamlar orada Sherlock dizisi çekti bu. Benedict Cumberbatch'in oynadı. Herkes şey hayran gibi izledi değil mi? Herkes şey gibi. Yani şunu demek istiyorum. Adamlar kurgusal karakterlerine bile nasıl sahip çıkıyor ama biz kendi tarihimize sahip çıkamıyoruz. Sıkıntı burada baş gösteriyor. Yani <laughs> burada da kötü şeyler olmasını istemem de yani. İnşallah bunları düzeltirler. Onun dışında abi yani adam şimdi ben şey de bilmiyorum. Mesela bazı insanlar işte bizim niye süper kahramanımız yok? Batman tarzında bizim de karakterlerimiz olsun. Kardeşim bizim öyle kurgusal dümenden karakterlere ihtiyacımız yok. Bizim gerçek kahramanlarımız var tarihte. Kurgusal karakterler tarihi olmayan devletler içindir kardeşim. Bizim tarihimiz var. Yani kaç yıllık, kaç bin yıllık yani Türk tarihi var kardeşim. Buna sahip çıkılması gerekir. İnşallah düzeltirler. Hatta bence şöyle bir şey de var yani. Gerçekçi konuşmak gerekirse bence okullarda Türk tarihi adı altında bir farklı bir ders de verilmesi gerekiyor. Yani tarih dersi var ama bence ayrı bir ders olarak Türk tarihi de işlenmesi gerekiyor. Mesela şey var mesela. Hep algı bunlar işte. Avrupa'nın medya elinde olduğu için herkes şeyi tanır mesela. Şövalyeleri överler ama gerçek hayatta, gerçek tarihte şövalye dediğimiz karakterler tarihte Yeniçerilerin ayaklarının altında ezilmişler. Yani baktığın zaman bizim atalar bunları tokat manyağı yapmış. Gerçi yeni nesil biraz tarihle ilgileniyor ya. Hoşuma gidiyor benim önden. İnşallah daha da ilgilenirler. Daha iyi yerlere getirirler. Bizim yapamadığımızı onlar yapar böyle. Güzel diziler çekerler, filmler, animasyonlar. İnşallah yaparlar. Güzel yerlere gelirler. Ben gençlerde şey görüyorum yani. Türk tarihi aşkı görüyorum. Helal olsun onlara, ne diyeyim. Neyse, anlayacağınız bu bir dert yanma gibi bir şeydi kardeşim. İnşallah toparlarız. Allah hepimize akıl fikir versin. Eğer ki bu tarz videolarım hoşuna gidiyorsa kanala abone olursan sevinirim kanka. Edersen ki olmuyorum. Yine de canın sağ olsun. Fark etmez. Kendine dikkat et. Allah'a emanet ol.